Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay iki şişle örülen bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bildirimleri de açarsanız paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdi ben iplerime geçmek istiyorum. Benim Nako Elite Baby ipim var elimde. Anti-peeling özellikle. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. yüz gramında iki yüz elli metre uzunluğunda bir ip. Şimdi iplerimizi kenara alalım. Benim bunları örmek için de üç buçuk numara şişlerim var. Ben bir miktar bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları üç ilmek ve katlarından artı bir kenar ilmeğinden oluşmakta. Modelimiz toplamda dört sıradan oluşmakta ve çok güzel bir model. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örüyorum. Bakın bir düz ilmek. üç ilmeğin iç bir ilmek kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. Bir doladım. Sırasındaki üç ilmeğe bakın. üç tane düz ilmeğimiz var. üç tane düz ilmeğimize girdik. Bir kere ördük. Bir kere doladım. Tekrar bu üç ilmeğe girip üçünü bir ördüm. Bu ilmeklerimizi tekrar sol şişimizi aldık ve üçünü üçünü bir kere daha ördüm ve bıraktım. Bir kere doladım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki bakın üç ilmeğin içinden tekrar girdim. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Üçüne bir içine tekrar girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Tekrar bakın bunu ilmeklerimi sol şişime alıp üçünü bir bir kere daha ördüm. Bir ilmek doladım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bakın bir kere doluyorum. Bu üç ilmeğin içinden girip bir kere örüyorum. Üçünü bir. Bir doluyorum. Tekrar bu üç ilmeğin içine girip bir kere daha örüyorum. Bu ilmeklerimi sol şişime alıp üçünü, üçünü bir kere daha örüyorum ve bir ilmek çıkarıyorum.
Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek örüp kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ön yüzünde birinci sırasında bu işlemi uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak ör-, ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerim hep ters. Sıramızın sonuna kadar bütün ilmeklerimiz hep ters. İkinci sırada kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim hep düz. Düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü ve son sırasındayız. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için dördüncü sırasında sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimiz aslında dört sıradan oluşmakta ama modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için sekiz sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Bakın kenar ilmeğimden sonra dört ilmek düz ördüm. Bu sırasındaki ilmeklere girmeden önce bir ilmek doladım. Bakın bu üç tane ilmeğimin içinden girdim, bir ilmek çıkardım, bir doladım ve üç ilmeğin içinden tekrar girdim, bir ilmek daha çıkardım. Bu ilmeklerimi sol şişime alıp bu şekilde bir kere daha ördüm, üçünü bir. Bir doladım. Bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir doladım. Yine bakın bu üç ilmeğin içinden girdim, bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Bu üç ilmeğin içine tekrar girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Bu ilmeklerimi sol şişime aldım bu şekilde. Üçünü bir tekrar ördüm. Bir doladım. Bir, iki, üç tane arada düz ilmek ördüm. Bir doladım. Bakın tekrar bu üç ilmeğin içinden girdim. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek doladım. üç ilmeğin içine tekrar girdim ve bir ilmek daha çıkardım. Bu üç ilmeği sol şişime aldım bu şekilde ve bir kere daha ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Şimdi bu modelimizi böyle sayalım. Bu beşinci sırası. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak altıncı sırada bu işlemleri uyguladık. Modelimizin, bakın modelimiz de ortaya çıktı. Modelimizin yedinci sırasında ve ön yüzündeyiz. Bu sırasında ön yüzünde modellerimiz sıra sonuna kadar düz. Düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz düz. Modelimizin yedinci sırasında ve ön yüzünde bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve sekizinci ve son sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters.
Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamlamış oldum. Modelimiz aslında dört sıradan oluşmakta. Kaydırmalı bir model olduğu için model sekiz sıradan oluşmakta. Bu sıradan sonra devam etmek isteyen arkadaşlar bu birinci sırasındaki aynı işlemi buraya uyguluyoruz. Sonra ikinci modelde de bu ikinci sıranın aynısını uyguluyoruz. Bakın çok güzel. Hemen de ortaya çıkan bir model. Bu da modelimizin arka yüzü. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bakın bu da benim video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Çok güzel bir model. Çok da kolay. Örmesi de çok zevkli. Bu da modelimizin arka yüzü duruşu. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel kazaklar yapabilirsiniz. Örgüler yapabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde, bir kazağın kollarında da sadece veya kollarında veya etek uçlarında da kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz birçok alanda, yani sizin hayal gücünüze kalmış bir model. Atkılarda da kullanabilirsiniz. Berelerde de bakın duruşu bu şekil kabartmalı. Çok güzel bir model. Şöyle bakalım. Ben çok beğendim. Beğenerek de ördüm. Çok da zevkliydi örmesi. İnşallah siz de benimle birlikte örersiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınız, destekleriniz, paylaş, çevrenizde bu videoları paylaşmanız bizim için çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.